Ee, yılın ilk altı ayında Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak toplam on dört başvuru aldık. E, bu başvurunun azlığının sebebi altı Şubat'ta yaşanan deprem e, oldu. Çünkü altı Şubat'ta e, Adli Yardım Büromuzda biz e, başvuruları alıyoruz. Adli Yardım Büromuzun hasar görmesi sebebiyle e, ve sürecin durması sebebiyle iki ay kadar biz başvuru alamadık. altı Nisan'dan itibaren başvuru almaya devam ettik. E, bunlardan birisi kadın cinayetiyle alakalıydı. E, geri kalanları fiziksel şiddet, e, e, psikolojik şiddet, e, onun dışında taciz e, ve diğer şiddet türleriyle ilgiliydi. Ya maalesef uzak kaldılar ya da seslerini çıkaramadılar. Yani biz bu süreçte dahil olamadık. Bizim usulümüz yazılı başvuru olduğu için biz o sebeple sürece dahil oluyoruz. E, fakat e, biz başvuru alamadığımız zaman sürece dahil olamadık ne yazık ki. E, tabii o süreçte karakollar açıktı. E, ilgili yerlere başvuru yapmış olabilirler ama çoğu kadın ne yazık ki e, adalete erişmekte çok e, zorluk çekmekte. Yani karakola gideceğim, beni geri gönderecekler ya da zaten e, faillere uygulanan cezasızlık politikalarından da haberdar oldukları için e, başlarına bir şey gelmez, ben başımı ağrıtmayayım deyip e, vazgeçmekte, evlerine geri dönmekte. E, bu artışta e, en büyük rol e, tamamen e, faillere uygulanan cezasızlık politikası. Çünkü e, faillere e, sembolik cezalar uygulanıyor. İyi hal indirimi, haksız tahrik indirimi e, ya da e, verilen cezalar zaten uygulanmıyor. E, kadınlar ve kamuoyu da bunu bildikleri için e, vazgeçiyorlar. E, Birçok fail yakalanmıyor. Hakkında e, yakalama kararı verilen en basit örnek Meryem Sevim dosyası. Fail kaç gün e, dışarıda e, kaldı ve günlerce biz kadınların baskısından dolayı e, yakalandı. Yani buna aslında hiçbir gerek e, yok. Yani kolluğun yapacağı ya da yargının yapacağı iş çok basit. Bir yakalama kararı vermek ya da e, hakkında yakalama kararı verilen bir kişiyi bulmak bu kadar zor olmamalı. Ama bunlar tamamen işte e, kamu gücü, e, failler de bunu biliyor, e, kolluğun e, gücüne sığınıyor, yargının gücüne sığınıyor. E, bu güce sığındıkları için de biz kadınlar e, olarak e, adalete erişim noktasında e, büyük sıkıntılar ne yazık ki çekmekteyiz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshinden itibaren de ne yazık ki kadına yönelik şiddet oranı arttı. Çünkü temel amaç buydu zaten. Yani kadınların adalete erişimini imkansız hale getirmeyi amaçlıyorlar. Ee, biz e, avukatlar her ne kadar altmış iki seksen dört sayılı yasaya göre hareket e, etsek bile e, maalesef yargı, e, ka, e, kolluk kuvvetleri e, bu gücümüzü e, görmemekte. Yani altmış iki seksen dört sayılı kanun aslında yeterli e, yeterli deniliyor. İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin e, sebeplerinden birisi de oydu. Bizim bir kanunumuz var yeterli diye. Evet, aslında kanuna bakıldığı zaman kanun yeterli ama bizim de E, bizim sıkıntı yaşadığımız nokta o kanunların uygulanmaması e, noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. E, bunlar için mücadele etmeye devam ediyoruz. Bizim de işte e, sürece dahil olmamızın en büyük sebeplerinden biri bu. Biz e, kadın avukatlar olarak e, sürece e, süreci hızlandırmak, sürecin uygulanabilirliğini artırmak için e, dahil oluyoruz. E, ne yazık ki yani yetersiz önlemler alınıyor. Uzaklaştırma kararları e, çok e, iki aya indiriliyor. En fazla kanunda yani altı ay verilmesi gerekirken biz iki aylık kararları bile zorla alıyoruz. Yani aslında kanuna bakıldığı zaman şiddet tehlikesinin varlığı bile yeterli deniliyorken e, hakimler bizden kanıt, delil istiyor. Yani e, delillere ulaşmak tabii ki de zor. O süreçte bir e, kadının fotoğraf çekmesi, mesaja ses kaydı alması o kadar zor bir hale geldi ki yani e, bizim e, bunu e, işte savunmada, bizim bunu ispatlamada zorluğumuz, e, zorluk çekiyoruz. E, biz bu sebepten sürece dahil oluyoruz, bir baskı oluşturmaya çalışıyoruz. Biz baskı oluştursak bile ne yazık ki yani yargı e, biz kadınları bile, biz kadın avukatları bile dinlememekte. E, bu sebepten e, failler de bunları çok iyi bildikleri için ya zaten benim başıma bir şey gelmez düşüncesiyle hareket etmekte ve bunlar da kadına yönelik şiddeti artırmakta. Yargı şiddete inanmıyor demeyelim, e, yargı e, uygulanan şiddeti yeterli görmüyor diyebiliriz. Yani onlara göre bir kadının öldürülmesi gerekiyor ki ceza bulsun diye. E, halbuki yani bir kadının mesajla bile ya yolda yürürken bile rahatsız olması bir şiddet e, belirtisiyken e, maalesef hakimler bunu hani çok normal e, karşılıyorlar.